Bindiremezsin hastayı. Asya, şu küçük araba var ya, onunla bindirelim. Arya, <laughs> Arya sen ambulans mı oldun? <laughs> Hadi bak. Aa, orada Arımaya da yere düşmüş. <gasps> O da mı trafik kazası geçirmiş?
Hadi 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 hadi.
Onu da koy. Ambulansçı, onu da koy. Yer var mı ambulansta? Hadi dikkatli git bakalım. Başka? Onu da mı koyacaksın? Hadi onu da koy bakalım. Asya, sen burada ne yapıyorsun?
Yemeklerimi topluyorum.
Aa, yemekler pişti mi?
Yemeklerimi topladım.
Topladın. Bize yemek yedirdin mi? Ben hatırlamıyorum.
Yemedim.
Ne vardı bunun içinde?
Bu.
Mısır, tavuk, pizza ve sosis.
Hadi bunları hastaneye götürmemiz gerek. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. O ilaç, onun içinde ilaç var. Çabuk.
İlaçları da yolda bence içirin, hasta olmuşlar ya.
Evet. Dur.
Saç kurutma makinesinin işi ne burada?
Orada.
Saçlarını mı kurutacak?
Evet.
<laughs> Hadi onu da üstüne koy. Tamam, üstünde dursun. Tamam.
Viyo, viyo.
Hastaneye geldik mi?
Gel.
Çabuk, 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 çabuk. Hadi hemen, hemen sedyeyle taşıdık. Şimdi doktor gelip kontrol etsin. Tavşancık.
<laughs> Ambulans gelmesi.
Şimdi doktor setimizi açıyoruz ve hastaları iyileştirmeye başlıyoruz.
Wow.
Bence iğneyle başla. Allah, iğne. Ama iğne bizi iyileştiriyor değil mi Asya?
Evet.
Hadi bakalım. Hiç ağlamadılar Asya. Asya, küçükken sen de hiç ağlamamıştın aşıya gittiğimizde ve gülmüştün hatta.
Evet.
Hatırladın mı?
Hatırlıyorum ben her gün.
Son aşına hiç ağlamamıştın.
Yansıyor.
Hadi krem de sürelim. Bak Arımaya gülmeye başladı.
<laughs>
Bak bak ördeğin dizinde uf olmuştu. Dizine biraz sür. Evet, diğerine de. Tamam.
Anlatıyorum.
<laughs> Göbüşüne de sürdük. Şimdi makasla, başka ne var orada? Makasla ne yapabiliriz?
İçini açacağım. Çünkü içinde çok kötü pislikler var.
Öyle mi? Temizleyelim o zaman. Tamam. Sonra da onu dikecek misin?
Evet.
Doktor olmak çok zor değil mi Asya? Tamam.
Burada kalsın çünkü içini dikiyorum.
Tansiyonu ölçmedik.
Ölçeceğim.
Tamam. <laughs> Tansiyon da ölç.
Asya. Çok cesaretlisin, çok.
Kapatma.
Şimdi tansiyon aletimizle tansiyonlarını ölçelim. Bakalım kendilerine gelmişler mi?
Bakalım bakalım.
Getir kolunu. Çok güzel, çok güzel. Yapacağız, değil mi? Evet.
Ateşi çok var.
Ateşi mi, tansiyonu mu? İkisi de mi?
Buna bakalım. Çıkar elini. Çıkar.
<laughs>
Onun da çok.
Hemen hemen şimdi ne yapacağız? Kalbini dinleyelim bence.
Buna bakalım.
Onu da yap, onu da yap çabuk. Onu da yapalım.
Bakalım. Onun da çok.
Çabuk hemen stetoskopla kalbini dinleyelim. Çabuk. Çabuk. Hadi bakalım. Kalbini dinleyelim.
Bakayım.
Kalp sesi de çıkarır mısın?
Kup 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 kup. Güzel atıyor kalbi.
Hı. Bence kalpleri iyi atıyor. Arımayanı. Bak bak ördeğin.
Hı hı hı.
Tamam. Şimdi bence bunları sen iyileştirdin anneciğim, değil mi? Onu kucağına alıp artık gezmeye götürebiliriz.
Hadi gezmeye götürelim.
Bir.
Tamam.
Tamam.
Dur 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 dur.
Bir.
Önce bunların üstünü koyacağım.
İki. Arımayayı da koy.
Evet.
Arya kendi küçük oyuncaklarını da koy anneciğim.
Evet.
Bir şey olmaz, olur mu? Bir de bak bak ördeğimiz. Hadi bakalım. Ama ben sizi çekemedim. Hı. Hadi görüşürüz bakalım. Hadi Asya. Arabayı sürüp artık onu gezmeye götürebilirsin <laughs> biraz üst üste ama. Hadi bakalım. 1, 2, 3.
3.
Hadi bakalım.
Bunları.
Görüşürüz. Asya.
Ay, lütfen.
Görüşürüz. Bay bay.